Evet, Türkiye'nin bir başka gündem maddesi pandemiyle mücadele. Yaklaşık bir yıldır mücadele ediyoruz. Hayat tarzımız değişti, yaşam tarzımız değişti, alışkanlıklarımız değişti, psikolojimiz değişti. Velhasıl kelam bir yıldır, yaklaşık bir yıldır çok farklı süreçlerden geçiyoruz. Ama çok şükür artık normalleşmeye başlayacağız. Geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından bunun müjdesini vermişti. Mart ayı başı itibariyle il bazında normalleşmeler başlayacak. İller de farklı farklı kategorilere ayrılacak. Düşük, orta, yüksek ve çok yüksek olmak üzere 4 risk grubuna ayrılacak. Daha fazlası da var, ayrıntısı da var. O ayrıntıları da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştı. Bir izleyelim.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında restoran, lokanta ve kafeler gibi yeme içme yerleri sadece paket servis veya gel al şeklinde hizmet veriyor. Hafta sonu da tedbirler kapsamında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçtiğimiz kabine toplantısında kademeli normalleşmeye geçileceğini söyledi.
İllerimizi Sağlık Bakanlığımızın belirlediği kriterlere göre 4 gruba ayırarak Mart ayı başı itibariyle kademeli normalleşme sürecini başlatıyoruz. İllerimizi vaka ve aşı oranları gibi kriterlere göre düşük, orta, yüksek ve çok yüksek riskli olarak sınıflandıracağız.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da konuyla ilgili 1 Mart'tan sonra illere göre kademeli normalleşmenin yol haritasını anlattı.
İl kendi bölgesini önemseyecek, net şekilde görmüş olacağız. İlleri vaka ve aşı oranları kriterlerine göre düşük, orta, yüksek ve çok yüksek riskli olarak 4 kategoriye ayıracağız. Bir ilin hangi kısımda olduğunu, neyin açılıp neyin kapanacağını bileceğiz. Yeni yayınladığımız harita haftalık olacak. Açma kapama uygulamasını ise 2 haftada bir yapacağız. Bakanlık olarak biz ilan edeceğiz. 1 Mart'tan sonra herkes yaşadığı ilde kafe ve restoran açılmalı mı, açılmamalı mı kendisi belirleyecek. Bize ihtiyaç kalmayacak.
Bakan Fahrettin Koca, il bazında yaşanan değişimlerle ilgili bilgilerin de aktarılacağına dikkat çekti.
Bu hafta ilk defa en fazla artış olan iller ve en fazla düşüşün olduğu 5 ili yayımladık. Bu 5 ili her hafta yayımlayacağız. Böylelikle illerdeki düşüş ve yükseliş görülecek.
Evet, bu bilgiler bana ait.
Tamamdır.